Birisi bu yazı tipini sormuş, hemen gösteriyorum. CapCut'a giriyoruz. Buradan istediğiniz bir videoyu seçin. Şarkıya göre şarkının ilk kelimesini yazın. Şunu seçin. Boyutunu ayarlayın. Animasyondan aydınlatmaya basın. Bütün kelimeleri yazıp animasyonlarını ayarlayın. Ben buraları hızlandırdım. Şuna dikkat etmeniz lazım. İlk kelimeleri büyük, ikinci kelimeleri çok küçük yapın. Hazır. Finaline bakalım nasıl olmuş.
Mavi nurdan bir ırmak, gölgeli bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında.
Görüşürüz arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır.